Geç geç Zeynep geç. Evet şimdi kız bu soğan çuvalı. Kız halı yıkamayacağız ki bugün sen.
Olsun, halı silersem diye düşündüm.
He halı silersem diye bak.
Maşallah Zeynep Hanım tedarikli.
Leğenimizde bulunsun gene abim. Bak dün aradığım buydu işte.
O zaman bugün o çuvalla kağıthane meydanında kolları sıvarsın Kadir.
Ha ha iyi buldun beleş ameleyi her gün halı yıkat bana.
Oldu.
Kız dünkü evin halısı bile değilmiş. Komşular dedi ki bunu dedi yola seriyorlar onlar dedi. Yola serdikleri halıyı bana yıkatmış. İmanım gevredi.
Ne kadar fena ya.
Ama güzel açıldı halı, sakız gibi oldu.
Sen sildikten sonra da hemen yola sermişler halıyı.
Allah onları bildiği gibi yapsın. Mutfağa önce yağ sökücü sıkacağım dedin.
Evet.
Ne zaman dediniz?
Ama mutfağın yolda dedi ya.
Az önce söyledim ya.
Sen hiç yarışmacıyı dinleme. O zaman mutfağa önce yağ sökücü sıkacağız. Üç, iki, bir. Al. Ceylan şu tavaları gel.
Bana sorarsanız dolapların üzerine hiç dokunmayın. Spotlar olduğu için oradan elektrik geçiyor olabilir.
Ya sen adamla dalga mı geçiyorsun ya?
Sonra benden puanı kırsınlar. Zeyno geldi baktı etti diye.
Kız hayır, az önce bu adam demedi mi üstte el giriyor da bilmem ne de bilmem ne diye.
Ben sizi düşünüyorum Kadir.
Allah Allah.
Yine yaranamadım.
Yukarısı zaten şey çok dar. Oraya girip bir şey yapamazsın. Kafan tavana değiyor.
Kadir bunlar beni yer yer, çiğ çiğ yerler.
Yer yer de bana bak, orada vakit kaybedersin.
Mutfak dolaplarının üstü tabii berbattı ama onun dışında mutfak dolaplarının içinde ve dışında onu uğraştıracak bir yağ yoktu. Hani kalıplaşmış bir yağ yoktu. Yani onu da yapabileceğini düşünüyorum.
Hadi Ceylan süre gidiyor.
Ay.
Aa,
Nerede dert keder hepsi burada.
Bakın size çaktırmadan yerdeki halıyı kaldırmadığınızı ima ediyor Zeynep Hanım.
sen ne boş boğaz bir adamsın.
Çok haklısın dış ses.
Kadir böyledir işte. Sakın öyle her dediğine inanmayın.
Hiç şey yapar mıyım? Oy, bu da dost görünümlü düşman.
Aşk olsun. Kız benim kalbim temiz.
Tabii tabii, bu temiz haliyse.
İçimde fesatlık yok.
Allah'tan yok Kadir.
Niye dünkü yarışmacının camının kafasını anlatırken pek keyifle dinliyordun? He?
Zeynep Hanım'ın evi ya benim evimden daha iyiydi. Zeynep Hanım yani bugün bir yönden şanslı. Yani mutfağında fazla bir yağ yok, dolaplarında fazla bir yağ yok.
O mikrodalga temizlenmeyecek Kadir. Hiç uğraşma.
Niye temizlenmeyecek? Ya sen bugün mod düşürmeye mi geldin buraya?
Ha sen öyle.
Ben her gün öyleyim zaten.
Aa, adama bak, hayattaki şey enerjimizi emiyor. Vasfiye teyze.
Yalnız Vasfiye teyze de az sevilmedi Kadir.
Evet. Ne çektin be? Bir yerlere geleceğim diye kendini paraladın. Ama gene de bir halt olamadın. E ne yapacaksın? Senin de kabiliyetin bu. İnsanı övüyor mu gömüyor mu anlamıyorsun.
Aynı sen.
Be!
Evet.
Şu herifle beni bir tuttun ya.
Vallahi aynı sen.
Köfte gibi kızar, biber gibi patlar.
Yüzüme burada söyledi söyledi, arkamdan da böyle yapıyor.
Evet Kadir, her zamanki huyun. Öyle kaş göz yapma bana.
<laughs>
Kadir Kadir bir de o gözlerini belertmiyor mu anam gibi? Anam kılıklı.
Sık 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 sık.
Bir tane kuzenim var. Diyor ki Kanka diyor, bak diyor Kadir bir kızla böyle göz temasında bulunduğu zaman aşık oluyormuş. Sete geleyim de bir göz, on saniye gözlerinin içine bakayım aşık oldum.
Öyle gözle bitiyor muymuş? Bak bak.
Şıp sevdiğim demişsin.
Ha evet, şıp sevdiğin de aa her şeyi de öğrenmişler.
Tabii.
Taktiğe bak. Ama onu otobüslerde falan oluyor öyle karşıdan gözümün içine. <laughs> Otobüste top.
Şimdi hangi otobüse biniyorsun şimdi hemen? <laughs>
Doğru vallahi, artık otobüse binmiyor kendisi.
Onun için artık aşık olamıyorum, otobüsten ayağımı kestim. Yeter. Yeter, daha sıkma buraları, sonra var ya bunun köpüğüyle baş edemiyoruz.
Lütfen kuzeninizi arayalım da Kadir'le tanıştıralım Zeynep Hanım.
Telefonum nerede?
Bırak arama kızı.
Ay bir de bu aşık oluyormuş, Kadir aşık oluyormuş kız diyormuş. Yoksa oldum istemiyorum. Etkilenmedim.
Bence mutlaka sizi görüştürmemiz lazım.
Şöyle konuları sen bana anlat. Bu adamın yanında söyleme.
Ne bileyim Kadir.
Evet şimdi salona geldik. Kız elin boş gelme, git süpürgeyi al da gel koş.
Hemen. Tamam.
Önce bir yerleri süpürmüyor muyuz?
Hayır önce bir tozlarını alayım ben böyle tepeden.
Hadi o zaman al, örümcek ağ var mı bak bakayım.
Sürenizi durdurdum. Çünkü sizi uyarmak istiyorum. Bakın dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Yanlış başladınız.
Bak başladı gene. Dünkü kıza ele dedin dedin, kız senin yüzünden yapamadı korkudan.
Bırak Allah aşkına, Seren Hanım'ın iş yapacağı yokmuş zaten.
Da benim arkamdan da böyle atar der.
Oo, de ne, ne yarın şimdi sen buradayken ben banyoyu su doldurmaya git.
Arkamı dönünce başlıyormuş.
Bakın Zeynep Hanım, ben yüzünüze konuşurum ama Kadir arkanızdan konuşur. Hadi girin telefonunuzun şifresini.
Taktı kız arayacak. Allah'ım sen bana sabır. Kız sabahın köründe kız uyan.
Uyanmış mı saat dokuz?
Saat dokuzda yatıyor mu? Bana bak, yatıyor mu saat dokuz olmuş?
Tabii ki de yatacak ya.
Oo, o şu an gözümün içine değil, apandisime baksa gene boş. <laughs> dokuza kadar yatan kızı ben neydim? Eee, dokuzda kalkacak, kahvaltı hazırlanacak, ev işi, çamaşır, bulaşık. Oo.
Kuzeniniz kaç kardeş Zeynep Hanım?
Beş kardeş.
Abisi var mı peki?
Var iki tane.
İki abisi, beş kardeş.
Kadir seni yolarlar valla.
Bu beş kardeşin bir de çocukları, bunlar bir akşam oturmaya gelse bir ordu aile. Ben akrabalarımla küsüyorum misafir eksiltmek için, bir de dışarıdan transfer edeceğim. Yok.
Enişteciğim diye gelirler vallahi.
Hiç sevmediğim şey kayınço. Enişte dükkan açacağım, yardım etsene. Evlerden uzak. Kız bu nasıl kuzen, sen onu bir saattir numarasını bulamadın.
Hayır buldum da yazmam lazım uyandın mı diye.
O mesajdan uyanacak birine benzemiyor. Sen onu ara.
Arayalım mı direkt?
Tabii tabii arayın Zeynep Hanım.
Açıyorum hoparlörü.
Kız hoparlörü aldım, bir de anlamaz birden konuşur kız.
Terledim Kadir.
İsmi neymiş?
Karolina.
Yabancı mı? Ee, sen onu kapatma da.
Number you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Bak diyor ki dokuza kadar yatıyor bu kız, bundan hayır gelmez. Kapat. Carolina mı?
Evet.
Karşıda Carolina.
Babaannesi onu hep şey der de. Karolina.
<laughs> Babaannesi Carolina. Evet buyur tatlım. İstediğin olmadı maalesef ki, gördün.
Çok üzüldüm dış ses valla.
Kısmet değilmiş o da, yani on yılda bir belki kısmet televizyonda karşısına çıktı, telefonunu kapatmış.
Kısmeti tepti.
Erken yatan kısmetine kalkar derler. Bak bu saate duruyorsa kısmeti kapanır. Boşuna dememişler. Şimdi onun kısmeti kapandı ama seninki açık, on bin lira önümüzde.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hemen ben güzel şöyle üstlerden tozun.
Bak örümcek ağ görünmüyor.
Çünkü niye biliyor musun?
Yalandan ele fırça sürmen.
Ama niye? Bak bu ahşap ya, laf ederler.
Ahşap tava.
Derler ki Ayşe sonuçta yaban.
Tamam. O zaman koş araba fırçasını koş al gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.